Evet, bağlanmışız. Şimdi buradan gördüm. Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Nasılsınız? Vallahi bak üç gündür her gün sizlere zaman ayırmaya çalışıyorum. Sözümü tuttum her gün. Hiçbir şekilde gün aşırı olmadan, araya bir gün bile sokmadan karşınıza videolarımla gelmeye çalışıyorum. Soru işaretlerinizi gidermeye çalışıyorum. Canım ruhtaşlarım, abonelerim, beğeni atanlarım, sadece her şey sizler için olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bütün yayınlarımın bütün güzel enerjisi her zaman abone olan ve beğeni atan ruhtaşlarıma yöneliktir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım sevgili ruhtaşlarım. Ve kanalıma hoş geldiniz diyorum tekrardan. Ayşegül Ergin ben. <laughs> Evinizin kızı. <laughs> Herkesin e, kamerayı açınca sonuç olarak beni davet ettiği bir yer var. Genelde ev oluyor e, veya bulunduğunuz mekan. O yüzden ben evinizin kızı olarak kendimi addediyorum. <laughs> Evet canlarım. Bugün e, yine bir kolektif açılımla, yani toplu açılım, bütüne yönelik aldığımız niyetle beraber e, zamansız zamana istediğiniz zamanda izleyebileceğiniz bir yayın olduğunu hatırlatarak bir diğer kanalım Ayşegül Ergin Vlog kanalımı da takip etmenizi rica ediyorum bununla beraber. Ve aynı zamanda Instagram kanalımız Ayşegül Ergin N L P bitişik yazılı olan kanalımızı da takip etmenizi rica ediyorum efendim. Aksi halde alma verme dengesini kuramayınca sizlere bu güzel enerjilerimi ve şifa ve rehberlik enerjilerimi ve emeğimi helal etmiyorum. Çünkü alma verme dengesini kurmak için bu dünyaya gelmiş rehberlerden bir tanesiyim. İki senedir de bunu zaten bas bas anlatıyorum. <laughs> Şimdi güzelliklerim, başlığımızda gördüğünüz gibi aklımdaki kişi karşımda olsa bana neler söylemek isterdi? Ee, başlığıyla beraber geldim. Bu sefer bugün de kolektif olacak. Yani deste seç yapmayacağım. Ne çıkarsa kolektifte izleyenlerin, o anda katılımcılarımızın, e, sizlerin, e, illa canlı yayın olmak zorunda değil. Ne zaman bu videoyu açarsanız enerjiniz o anda aktif olarak çalışmaya başlıyordur. Çünkü evrende zamanlama yoktur. Evrende zaman yok arkadaşlar. Bilinçaltında zaman yok. Bazen diyorlar işte Ayşegül Hanım ama canlı yayını çekmişsiniz, bitirmişsiniz. Nasıl enerji göndereceğim? Olur mu? Kabul olur mu? Olur tatlım, söylüyorum ya. Evrende ve bilinçaltında zaman yok. Bu bizlerin, yani insanların hayatını yönetmek ve idame ettirmek için kurduğu, uydurduğu bir şeydir zaman ve saat.
O yüzden ne zaman girerseniz o zaman zaten bu yayına enerjinizi gönderip cevabınızı alabiliyorsunuz. Zaten adı o yüzden kolektifin, bütünün en yüksek hayrına ve zamansız zamana istediğiniz zamanda açıp da izleyebileceğiniz bir video şeklinde oluyor. Niyetimin amacı bu. İçeriği bu. Şimdi hazır mıyız? Ee, şu anda aramızda olanlar bizimdir. Canlı yayından bahsediyorum. Sonra da zaten istediğiniz zaman da bunu izleyebileceğiniz için bizi bu videoda ne zaman izlerseniz ve bu videoda ne kadar e, ortak noktada buluşabiliyorsak bu video başlığıyla ve bütün videolarımızın başlığıyla beraber herkesin enerjisi bu yayına yansıyor demektir. Ve ben de sizlerin şu anda elçiye zeval olmaz, kolektifin yani toplu enerjilerin sizlerin bana gönderdiği aklınızdaki kişilerin cevabını almakla alakalı enerjinizi buraya yansıtarak, kartlarıma yansıtarak elçiye zeval olmaz, ellerimle o enerjinizi kartlarıma yansıtıp niyetinizi alıp tabii ki doğal yeteneklerim, özel yeteneklerim, rehberlik yönüm ve şifa enerjisiyle beraber kartlarınızın okumalarını yapıyorum. Toplu açılım olduğu için bireysel danışmanlık olarak bakmayın. Yani her söylediğimde sadece sana özelmiş gibi e, bu yayını zorla kendin dinleme. E, uyumlandığın kısımları al, uyumlanmak için ama öncelikle dediğim gibi totemime dahil olacaksın. Her kanalımda, şey, he, kanalımda, her yayınımda, her videomda geçerli olmak üzere ne dedik? Abone olup da beğeni atacaksın. Ancak o zaman sadece enerji alanına dahil olabilirsin ve şifa ve rehberliğin senin hayatına geçer. Sen de bunun güzelliklerini yaşarsın. Zaten bu yüzden ruhtaşlarıma yöneliktir diyorum. Buraya enerjinizi ne kadar güzel gönderirseniz, ne kadar olumlu enerjilerle gönderirseniz, ne kadar ruhtaşım olarak burada bizimle beraber olursanız birçok şeyin cevabını zaten alacaksınız. Ama derseniz ki hayır, ben toplu açılımda herkesin enerjisini yansıttığı kısmında sadece kalmak istemiyorum. E, bireysel danışmanlıkta sadece kendi enerjimle alakalı rehberlikler almak istiyorum derseniz de sadece tarot değil, N L P, e, hipnoterapi, bilinçaltı çalışmaları, E, tarot okuması, yıldızname yani doğum haritası analizi gibi gibi birçok hizmeti de bizlerden danışmanlık olarak, bireysel olarak alıyorsunuz. Profesyonel olarak arkadaşlar. Son zamanlarda verdiğim kararla beraber herkese danışmanlık vermiyorum. İçerik kriterlerimiz değişti. E, asistanıma hafta içerisinde on iki ile on yedi arasında yazıyorsunuz. Bilgiyi alıyorsunuz. Bilgi size uyuyorsa maddi manevi bizlerle e, çalışabilirsiniz. Yani bizlerden hizmet alabilirsiniz anlamında işbirliği yapabiliriz. Bu noktada eğer uymuyorsa saygı ve sevgi çerçevesinde hiç yazma bile. <laughs> Gerek yok çünkü hepimizin zamanı, enerjisi kıymetli. Uyuyorsa yazarsın, uymuyorsa yazmazsın. Bu kadar basit. Yani asistanım kayıtlarınızı alıyor. Ben sadece video içeriği üreticiniz olarak karşınızda videoların karşısında oluyorum. Storylerde, Instagram'da oluyorum ve Tabii ki bireysel danışmanlıklarınız ve terapilerinizde, seanslarınızda oluyorum. Onun dışında hiçbir yerde ben yokum çünkü herkesin iş bölümü var. Bu şekilde çalışıyoruz. Bunu da söyledikten sonra saygı ve sevgi çerçevesinde bütün ruhtaşlarımın güzel niyetini, enerjisini buraya hop ellerimin avuç içlerimle alarak kartlarıma yöneliyorum. Önce kartlarımı çekeceğim. Sonra da tabii ki başlığımızdaki aklımdaki kişi karşımda olsa bana neler söylemek isterdinin cevaplarını alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, hazır mıyız? Öncelikle şu desteğiyle bir başlayalım bakalım. Nasıl ojelerim? Işıl ışıldı. Simli mavi. Evet. Maşallah deyin ne olur. Sonra var ya her yayından sonra bir şey oluyor. Durup dururken çarpıyorum bir taraflara tırnaklarıma. Nazarlar, kem gözler ve negatif enerjiler daima bizden yansıyarak, katlanarak kendilerine iade olur ve öyledir ve bu bir totem, bu bir motto, bu bir enerjistin mühürlemesidir arkadaşlar. Sadece pozitif enerjilerinize açığım her zaman ve bütün pozitif enerjilerinizi sevgiyle kabul ediyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana neler söylemek isterdi? Ama öyle sadece laf olarak söylemek değil yani uyduruktan. Biliyorsunuz ben öyle şeyleri almam. Ben bilinçaltı uzmanı olarak derin, gerçek, hakiki duygu ve düşüncelerine girerim. O yüzden sana gerçekten ne söylemek isterse kalbinden geçen düşüncesi, e, fikri ya da işte aklı, fikri, zikri, zihni neyse gerçeği onları alacağım ben her zamanki gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Bizim hayatımızda yalana, düşük enerjiye yer yok. Değil mi? Evet. Şöyle. İstediğiniz zaman yayını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abonelik ve beğenileri unutmayalım. Çünkü ne kadar arz talep meselesi, ne kadar destek verirseniz yayınlarıma, emeğime, ses tonuma, burada ses harcıyorum, enerji harcıyorum, karşınıza zaman harcıyorum. Nihayetinde bunların dengesi kurulmadıktan sonra ben yine iki üç günde bir bakımımı, yayınımı yapar çıkarım. Bireysel danışmanlıklarımda zaten işime, reklamcılıklarımda, işbirliklerimde ben hayatımı idame ettiririm zaten. Dolayısıyla her şeyi aşkla yapıyorsam bunun dengeyle sizden de karşısını, karşılığını, motivasyonunu, emeğimin karşılığını sizden almak durumundayım. Almazsam zaten dediğim gibi bir Ayşegül Ergin cümlesidir. Artık hepiniz ezberlediniz. Alma verme dengesi bozuk olan her şey biter. Biter. O yüzden abone olan ve beğeni yapan bütün canım ruhtaşlarıma her zaman her yayında olduğu gibi teşekkür ediyorum. Şu alalım.
Çok merak ediyorum aklımdaki kişi, aklımdaki, tabii ki bunlar sizin aklınızdaki kişiler. Aklımdaki kişi karşımda olsa bana neler söylemek isterdi? Gerçekler, gerçekler, gerçekler gelsin. Bir konuşturalım, bir dile getirelim yahu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bugün altışar altışar gidiyoruz. Hmm. Yeter mi? Yeter ya. Çok uzun yayın yapmıyoruz zaten. Evet. Şimdi canlarım, ben size hemen görüntüyü bu şekilde. Evet. Bir saniye. Şimdi kameranın görüntüsünü, açısını ayarlamam lazım tam. Evet. Olduk mu? Olmadık. Kamerayı ayarlayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi böyle bir dizelim önce. Evet. Güzel. Kartlarımızı diziyoruz. Şimdi aklınızdaki kişilerin en azından şu ana kadar açtığım enerjilerini söyleyeyim ben size arkadaşlarım. Bir kere şu anda, e, sizin ilişkiniz ve iletişim modelinizden veya şu anda içinde bulunduğunuz durumdan hiç memnun değil. Bir kere onu söyleyeyim size. Yani bir şeyler çok daha güzel olabilirdi ve şu anda mutlu değilim yani diyor. Genel enerjisinde bunu hissediyorum. Sizinle ilgili böyle hani keşke çok daha güzel şeyler yapabilsem, keşke sana tam değerini verebilsem. Ee, ya da keşke böyle sana karşı çok güçlü durabilsem ama bu ego gücü değil. Hani kafası karışık, eblek bir moddan çıkarak açıkçası ne istediğini bilen ve sağlam eylemlerle sizi sevdiğini gösterecek şekilde adaletli, e, sizi huzurlu, mutlu edecek ve hak ettiğiniz şekilde size yaklaşmak ve davranmak açısından, e, keşke bir şansım olsa da, bak hep keşkeler var farkındaysan. O yüzden yaptığı ve size yaşattığı konularla alakalı şu anda size karşı özellikle bu iletişiminizde, ilişkinize karşı keşkeleri olan birilerini çok fazla, çok yoğun görüyorum burada.
Ve şimdi karşında bunlar benim genel olarak, e, gördüğüm ilk izlenimlerimde. Söylüyorum arkadaşlar, başlıyoruz. Aklınızdaki kişi şimdi diyor ki karşında olsaydım sana ilk söyleyeceğim şey şu andaki işlerin gidişatından çok mutsuzum. Evet, çok fazla keşkem var ve inan telefonumda bir resmim var. Özellikle bir resmin ve her zaman ona o kadar çok bakıyorum ki, seni o kadar çok özlüyorum ki. Hani böyle bir şansım olsa geriye dönüp de, e, tekrar bir şeyleri düzeltmek ve değiştirmek için beğenileri unutmayalım, abonelikleri unutmayalım lütfen. Görüyorum çünkü yukarıdan. E, modumu düşürüyor çünkü, e, yetersiz kaldığında. Çünkü, e, verdiğim emeğin karşılığının ne olduğunu çok iyi bildiğim için az kalınca olmuyor, bozuluyorum yani. Ve, e, diyor ki işte hani bir şeyleri değiştirsem, geçmişe dönsem inan çok şey değiştirirdim ve seninle çok daha fazla ciddi düşünürdüm. Hoş, şu anda seninle ciddi düşünüyorum. Zaten bir şeyleri yapamadığım için kendime kızıyorum. Ama eskiden çok fazla başkalarının sözlerine bakardım. Şu anda artık öyle yapmıyorum. Başkalarının açıkçası ne düşündüğü hakkında da endişelenmeyi bıraktım. Umurumda da değil. Ben kalbimi ve beni mutlu eden şeyleri takip etmeyi seçiyorum. Çünkü aşkın eskiden akıl işi olduğunu düşünürdüm. Yani aklımla mantığımla hareket etmem gerektiğine inanırdım. Ama şu aralar artık çok değiştim. Ben de çok değiştim. Aşkın akıl değil kalp işi olduğunu farkındayım. Ve sana karşı birçok pişmanlığım var ve özellikle de pişmanlıklarımı nasıl gidereceğimi ve ne yapacağımı bilmiyorum. Ve bu noktada biraz, e, böyle sen de en azından telepatik olarak eğer görüşmüyorsanız arkadaşlar özellikle her ilişki modeli için dinleyebilirsiniz. Siz kendinizi uyana alıyorsunuz. Kolektif toplu açılımı olduğu için bunu unutmayalım. Sen de diyor bana yardımcı ol. Çünkü ben senin belki şu anda yanında değilim, belki konuşamıyorum, belki kendimi çok fazla ifade edemiyorum. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum zaten. Bir şeyleri nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Ee, kendimi basiretsiz hissediyorum. Fırsatları göremiyorum evren tarafından. Sana adaletli davranamadığım için çok mutsuzum. Kafam karışık. Ama ne olur bana yardım et, elini kalbine koy ve beni orada hisset. Çünkü gerçekten hep daima ben seninleyim. Her ne kadar sana söylediklerim ve yaptıklarım örtüşmese de, her ne kadar bu problemli durumları ben vesile, yani sebep olduysam, sana böyle bilinmez, tanınmaz, ne bileyim, e, etliye sütlüye karışmaz, ketum tavırlarla duygu ve düşüncelerimi sana belli etmemiş olabilirim. Belki senden kendimi tamamen çektim geriye. Ama inan ben seni ilk gördüğüm andan itibaren ilk görüşte aşka inandım. Ve hayatımda, aşk hayatımda, bakış açımda olumsuzları geride bırakıp bir yenilenme evresine girdim. Ve ben seninle gerçekten bu aşkı içimde, seni ilk gördüğümde nasıl aşık olduysam, nasıl o güzel duyguları hissettiysem ya da bende nasıl o aşkı uyandırdıysan içimde, bütün kirlerime, tozlarıma, pisliklerime rağmen, yaşadığım travmalara rağmen, olumsuz bakış açılarıma rağmen tekrardan seninle bir olma isteği içerisindeyim.
Yani kalbimi senin avuçlarına bırakarak sana olan aşkımı sunmaya geliyorum. Geleceğim, geleceğim. Hem de herkesi ve her şeyi arkada bırakıp geleceğim. Tabii ki bu olumsuz ve haya- aramızda, hayatımızda olmaması gereken kişilerden ve durumlardan bahsediyorum. Kalp, e, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birlikte bir karar alabilirsiniz. Bu kişi size zaten gelecek, bir şekilde size duygularını açacak ama ne yapacağını bilmediği için şu aralar çok fazla, e, yani şu aralar çok eylemsel değil ama arka planda sizin görmediğiniz şekilde, yani nasıl diyeceksin işte, gerek seninle ilgili duyguları, gerek seninle ilgili düşünceleri, bir şeylerle ilgili çok fazla çaba sarf ediyor. Amacı sizinle eşitlenmek ve size hak ettiğiniz değeri vermek. Hani eskisi gibi bir daha böyle sizinle iletişime geçtiğinde ya da size duygularını tam olarak burada konuştuğu gibi bütün pişmanlıklarını sizde telafi ettikten sonra, belki özür diledikten sonra, belki sizden af, dile, af dileyecek, sizin affetmenizi bekledikten sonra mantık yürütmeyi bırakıp da daha çok kalple davranacağı için e, eskiden sizi aşk kırıntısıyla, sevgi kırıntısıyla, minnak minnak enerjilerle dengesiz bir şekilde mesela hayatınızda bulunurken, size duygularını açamazken bir e, yani bir daha demeyeyim de ama genelde burada eskiden bağlantılar var, fark etmez. Eğer derseniz ki yok biz yeni tanıştık Ayşegül, o zaman onun kendi geçmişindeki ilgili sıkıntıları seninle bağlantılı değil. Kendi geçmişinde böyle bir sıkıntısı var işte yani sonuç olarak aşka karşı, e, travmalarına karşı, karmalarına karşı sıkıntılı ve geçmişinde pişmanlıkları olan bir insan bu. E, ve şu anda hali hazırda yaşadığı e, durumdan mutlu olmayan, çok fazla dua edip de kalpten çok fazla gerçek aşkı yaşamak istediğini, özellikle de bunu sizinle yapmak istediğini söyleyen ama buna maalesef iki kez ego kartıyla geldi. E, bu kişinin aklını karıştıran en büyük problem çok fazla mantık odaklı, akıl odaklı, akıl çalıştırarak eskiden gelmeye kalma bir e, özelliği olarak egosunu çok kullanıyor. Dolayısıyla şimdi egosu devreye girdiği anda her şeyin en iyisini istiyor. Her şeyin en iyisini o biliyor. Narsist etkiler, ukalalık, itici davranışlar, açgözlülük, doyumsuzluk, size laf sokma. Yani kalbinle bağlantısını kesiyor bir anda. Ya bunu, bu kişinin en büyük problemi, farkında bak ama. Bu kişinin en büyük problemi egoyla kendini ön planda tutma çabası ve en güçlü benim çabası. Yani sizin sizin muhtemelen geçmişinizde bunu belki size e, evvel ezelden tanıyorsanız, yani geçmişten gelen bir kişi ise size bunu çok fazla yapmış. Eğer yeni tanıştıysanız da fark etmez. E, hayatında bunu birçok insana yapmış ve size de eskiden kalma alışkanlığını istemeden yansıtıyor olabilir ve bazen kafam karışıyor. İnan ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Adaletsiz davranabiliyorum ama bu benim içimdeki böyle bir pis bir yan. Gölge bir taraf. Yani biliyorum ben de rahatsız oluyorum aslında bu içimdeki saçma salak egoyla kendimi ön planda tutma çabalarım, ukala tavırlarım. Her şeyin en iyisi, en iyisini isterken seni de kaybetmem. Aslında en iyisi sensin diyor. Onun da farkındayım diyor. Beğenileri unutmayalım tatlım. Görüyorum orada beğenileri yapmayanlar yapsınlar. Evet, bir kez beğeni yapıyor biliyorum. Beğeni yapanlar için lafım yok zaten.
Evet, eee, ve aranıza giren birçok insan ya da birçok problem, durum olduysa da zaten bu sorunları artık geride bırakarak dediğim gibi sizinle birlikte alacak, eee, kararlarının olduğuna inanan bir kişi var. Yani artık diyor ki bizim iletişimimizin ya da ilişkimizin fark etmez adalet, yani dengeli olması gerektiğini ve adil olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eskiden çok dengesiz. Bir taraf çok alıcı, bir taraf çok verici. Muhtemelen o çok alıcıydı. Zalımos'tu. Sen de çok vericiydin. Canım ruhtaşım genelde öyle oluyor ama sen tarafını biliyorsun zaten. Dolayısıyla burada diyor ki e, ben ya bu kişi egolu çıkıyorsa muhtemelen alıcı taraf bu. Yani habire hep bana, hep bana, hep bana, zaten sen de çok fazla bu ilişkiyi. Belki de var ya canım ruhtaşım, sen bu ilişkiyi tek başına ayakta tutmaya çalıştın. Belki de bu ilişkiyi yürüten sendin sadece. Bu kişi de bunun farkında. Dolayısıyla burada diyor ki e, zamanında, geçmişte bana şunu söylediğini biliyorum diyor. Hatta belki de direkt söylemiş de olabilirsiniz bu kişiye. İşte eğer ki bu aşkın karşılığı yoksa tek taraflı olarak benim emeğimle zorlamamızın anlamı yok diyerek birçok benim canım izleyen ruhtaşım bu kişiyi bırakmış. Demişsiniz ki yani hep benim çabamla ilerledi bu ilişki. Hep ben bir şeyler yaptım. Hep benden gitti yani. Sen hiçbir şey yapmadın. Sen yaptın yaptın, ukalalık yaptın sadece diyorsunuz. Benim canım ruhtaşlarım olarak siz buna diyorsunuz onu. O size demiyor. Tamam mı? Dolayısıyla diyor ki sadece aslında bazen şunu düşünüyorum diyor sana. Bir gece sabaha kadar dertleşsek, böyle her şeyi konuşsak, her şeyi ama çözülmesi gereken, sanki her şey yoluna girecekmiş gibi geliyor biliyorum. Ama işte nasıl yapacağımı ve ne yapacağımı bilmiyorum. Öyle düşünmek çok kolay diyor. Evet, hayal ediyorum böyle seninle bir öyle bir gece sabaha kadar dertleşiyoruz, her şeyi çözüyoruz. Yoluna girecekmiş gibi geliyor. Telefonumdan ya da sosyal medyadan sürekli senin fotoğraflarına bakıyorum. Hay hele bir tane bir, bir fotoğrafına özellikle çok bakıyorum diyor. Ve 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 ve. Heh. Ee, başkalarını eskiden çok önemsemekten dolayı aramıza birçok karmik partner veya çok sıkıntılı insanlar sokmuş, onları dinlemiş olabilirim, manipüle olmuş olabilirim. Ama emin ol seninle iletişime geçtiğimde nereden başlayacağımı bilebilirsem artık, yani onu bilmiyorum zaten diyor. Pişmanlıklarım zaten çok fazlasıyla. Seninle bir olmak için elimden geleni fazlasıyla yapacağım ve artık aşkımızdan başka hiçbir şey, hiç kimse umrumuzda olmasın. Özellikle de tabii ben bunu kendim yapacağım diyor. Çünkü en büyük eksiği başkalarını dinlemek ve seni harcamak olmuş zaten burada. Ve e, yaşadığınız aşkın arkadaşlar ilahi ve çok mucizevi bir aşk olduğunu düşünüyor. Yani namı diğer aklınızdaki kişi size diyor ki sen benim ruh eşim, kadersel bir partnerim ve benim hayatımda olması gereken birisin. Belki de ikiz alevimsin, bilmiyorum ama sonuç olarak sen benim diğer yarımsın ve, ve kadersel bir eşim olduğun için de bunun bir ilahi, kutsal bir aşk, kutsal bir bağlantı ve sevgi olduğunu düşünüyorum diyor. Ve buna çok inanıyorum diyor. Arkadaşlar, başka neler söylemek istermiş bakalım.
Sen bilmiyorsun ama diyor ben senden sonra çok huzursuzum. Ya da böyle aramız birazcık bozuk olur olsa da çok sıkıntılıyım. Ee, istikrarla bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Arka planda aslında sen bilmiyorsun. Benim yapmam gereken, değişmem gereken, e, olumsuz yönlerim, aramızdan çıkarmam gereken benim hayatıma dair olan e, üçüncü kişiler, karmik durumlar. Bunlarla alakalı birçok temizliği arka planda yapıyorum. Sadece sen bilmiyorsun. Çünkü sağlam adım atmak istiyorum. Çünkü bu ilişkideki en büyük problem dengesizlikti. Zaten o yüzden pişmanım. Dengesizlik dediği burada işte dedim ya alma verme dengesi yani o size e, sevgi bile göstermemiş, zaman bile ayırmamış, ilişkide elini taşın altına sokmamış ama siz birçok şey yapmışsınız tek taraflı olarak. E, siz mesela ona kalbinizden gelen her şeyi söylemişsiniz. Aşkınızı yaşamışsınız ve aşkı kalple yaşamışsınız arkadaşlar ama bu ne yapmış? E, kalbini dinlememiş, seni reddetmiş, mantık yürütmeye çalışmış, e, sizi mutsuzluğa sürüklemiş, sizi duygusal bir boşluğa atmış ve siz de demişsiniz ki en sonunda bu ne be böyle? Tek taraflı taşın altına elimi soktuğum bir ilişki, sanki platonik, sanki beraber değiliz, birbirimizle ilişkili bir bağlantımız yok da e, tek başıma şey gibi düşünün bunu, tek kişilik dev kadro, yani sahnede tek başınasınız gibi bütün rolleri siz oynamışsınız, bütün her şeyi siz yapmışsınız ve dolayısıyla bu karşı taraftaki de sizi aklınızdaki kişi zamanında kale almamış. Almadığı için de zaten şu andaki problemlerin özellikle geçmişte yaşadıklarının, pişmanlıklarının e, kaynağının bu olduğunu düşünüyor. Kendiyle alakalı. Bunları iyileştirecek mi? Evet. Ama diyor ki bir şey kabul ettim diyor. Sen benden çok daha fazla güçlü, güçlüsün diyor. Ama bu güç diyor öyle para pul mal mülk falan değil diyor. Tamam diyor belki de öyle de güçlüsün benden ama diyor sen senin yüreğin kocaman diyor. Senin yüreğin öyle bir geniş ki diyor ki. Öyle çok yani ki herkese her şeye yetecek sevgin var. Bütün canlılara, sadece insanlara değil. Tanıdığın tanımadığın birçok insana. İşte bitkiye, hayvana ya da ne bileyim eşyaya bile fark etmez. Ya sen, senin kalbin çok geniş ve senin bu gücüne artık tamam diyor yani ne diyor ona? Secde ettim diyor senin bu gücüne eyvallah diyor. Eskiden bunu kabul etmiyormuş. Bak. Ve bu gücün kaynağını da sevgiden aldığını da biliyorum diyor. Birçok benim canım ruhtaşım zaten beni izliyorsa öyledir zaten. Şifacı enerjisine sahip arkadaşlar. İşte nedir? Sevgiyi, koşulsuz sevgiyi, dengeyi, maneviyatı önemseyen insanlar beni canım e, izleyenlerim, ruhtaşlarım. Dolayısıyla aklınızdaki kişi sizin böyle bir kişi olduğunuzu, gücünüzü oradan aldığınızı fark etmiş ve şu anda diyor ki eyvallah diyor. Tamam, haklısın. Evet. Abonelikleri ve beğenileri unutmuyoruz. Şimdi daha başka neler söylemek ister diye baktığımda zaten bitirdik. Bir sonlarına geldik şu anda. Hmm, Ben diyor sana geldiğim zaman, yani ya da işte, e, seninle beraber de olabilir şu anda fark etmez. E, olgun bir şekilde yapmam gerekenleri de bilerek, yapmamam gerekenleri de bilerek ya da seninle birlikte olmam için neleri feda etmem gerekiyorsa, neleri arkamda bırakmam gerekiyorsa ya da sana nasıl yaklaşmam gerekiyorsa kesinlikle ve kesinlikle bunların hepsini yaparak sana adil bir şekilde geleceğimden emin olabilirsin ve samimi olacak. Yani sırf böyle, e, senin bana olan sevgin ya da senin doğaya, her şeye olan sevgin, o yüce gönlündeki enerjiyi sömürmek için ya da enerji vampirliği yapmak için sana gelmiyorum. Ben gerçekten eskiyi bırakarak, seninle böyle yepyeni bir sayfa açarak, adil, adaletli, dengeli bir ilişki yaşayarak ve arkadaşlar en güzel kartı da en sona sakladım, geliyor ve gidiyorum sonra zaten. Bakın görüyor musunuz buradan? Erkek, e, kadının önünde eğilmiş ve evlenme teklif ediyor. Tabii ki bu sadece evlenmek olarak algılamayalım. Burada yazanları okuyacağım ben. Sen kendine göre alırsın. Bu aklınızdaki kişilerden çoğundan zaten size gelecek hamleler. Sadece içerik değişik olabilir. Bazılarınıza barışma teklifi arkadaşlar. Yalvaracak. Bildiğin yalvaracak. Öyle yazıyor. Bazıları aşktan, aşkınızdan tutuşacak. Bazıları kendinden ödün vererek size gelecek ve diyecek ki sen zamanında bana çok ödün vermiştin, anlıyorum seni şu anda ve ben de seni seviyorum. Ve şu an elimden gelen her şeyi de yapacağım. Yeter ki bana evet de. Her konuda. Yani sana çağrıma, sana sevgime, sana, e, teklifime ne olursa olsun. Yani sen yeter ki beni hayatına dahil et, yeter ki benim, e, affetme çağrım da olsa, e, evlilik teklifim de olsa, barışma teklifim de olsa, duygularımı açma, e, enerjim de olsa fark etmez. Lütfen yani beni geri çevirme diyorum. Ve tabii ki az önce de söylediğim gibi bazıları için resimde de olduğu gibi evlenme teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neden bu şekilde? Çünkü kartın üzerinde birçok yazı var zaten. Hepsini okudum az önce. Ee, bu bir kolektif açılımdır. O yüzden beni izleyen çok kişi var. Şükürler olsun. Çok ruhtaşım var. Şimdi, e, hepiniz için evlenme teklifi desem yalan yani, yalan. Kimin ne alakası var? Oldu canım. Orada yüz bin kişi izleyecek. E, yüz bin kişinin içinde herkese evlenme teklifi olacak. Hayır, o yüzden size birçok versiyon veriyorum ki hepinizin hayatı farklı, farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Farklı di-, dinamiklerde ilişkileriniz var sonuç olarak. Toplu açılım olduğu için hepinize tek bir şey söylemiyorum. Burada birçok versiyonu okuyarak anlatıyorum ki içinden uyan alırsınız kendinize göre. Mesela atıyorum on altı, on beş ya da on dört yaşında birisindir. Ee, yani kalkıp da sana belki evlenme teklif etmez ama aşkından, aşkından seni tutuşup barışma teklifiyle sana yalvararak gelebilir yani. Hani o yüzden siz kendinize göre alın lütfen, tamam mı? Yayınlarımı bu şekilde yaptığımı da unutmayalım. Evet, o zaman ne diyoruz? E ben gidiyorum arkadaşlar. Söyleyecekleri bu kadarmış aklınızdaki kişinin. Bu kadarını çektik, bu kadarını konuştu şimdilik. E zaten her gün artık açılım yaptığımız için böyle kısa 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 kısa. E, bugün de açılımımızın sonuna geldik. Yarın hepinizi yine tekrardan bekliyorum akşam vakitlerinde. Bütün abone olan ve beğeni atan ruhtaşlarıma helal hoş olsun. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Bay bay.